Değerli kardeşlerim, bugün maalesef Müslümanlar olarak Allah'a inanıyoruz ama inandığımız Allah'ı tanımıyoruz. İnandığımız Allah'ın kim olduğunu bilmiyoruz. İnandığımız Allah'ın tasarruf hakkını bilmiyoruz. İnandığımız Allah'ın bizim için nasıl bir şey ifade ettiğini bilmiyoruz. Sadece ve sadece babalarımızdan, çevremizden, politik tanrılardan ya da medyatik tanrılardan kendilerinin razı olduğu sadece ve sadece tasdikten ibaret olan bir Allah bize dayattılar. Ve bunun sonucunda Allah'a inanan ama Allah'a itaat eden bir toplum değiliz. Allah'a inanan ama Allah'a isyan eden bir toplumuz. Allah'a inanıyoruz ama Allah'ın boyunduruğuna değiliz. Allah'a inanıyoruz, Allah'ın hükümlerini hayatımıza egemen kılmıyoruz. Ve bunun sonucunda şirke, küfre,